Müellifinin ahirete göçüşünden yüz doksan sene sonra ilk defa neşredilen Dem-i Vahdet adlı eserde geleneksel İslâm telakkileri her dem yeniden doğarız mefhumunca yeniden yorumlanmaktadır. İçinde bulunduğumuz fikri çeşitlilik ortamında ciddi, vicdanlı ve hakikate teşne kimselerin hemen dikkatini çekecek olan kitap, Osmanlı zamanında neşredilseydi, müellifin hayatına mal olabilecek kadar din, insan ve kainat hakkında tehlikeli ve bir o kadar da aykırı sözler içermektedir. Aklımıza ve gönlümüze lâhutî bir sadayla seslenen Hazret-i Mâarif, ayet, hadis ve menkıbeleri birer enstrüman gibi kullanarak hakikat şehrinin kapısını aralamıştır. Varlık felsefesine meraklı kimselere hayret verici işaretler, İslâm şeriatini hayatının merkezine oturtmuş, inançlı fakat fikri hür kimselere derin manalar, tasavvuf mesleğini yaşayan veya anlamak isteyenlere de Kevser feyzi sunan Dem-i Vahdet, "Arifler dükkânını açmış, ne ararsan var içinde" sözünün adeta vücut bulmuş bir halidir.